Oyuna bir şeyler oluyor. <laughs> Oğlum oyun çok kötü lan. Ronaldinho skills geliyordu, yapamadım. O da benim mallığım gerçi. Ananı satayım, penaltılar. Yemin ederim penaltılar. Hocam bana attırın hocam. Ne olur ne olur. Geliyorlar. Aa, ben vuracağım. Yemin ederim ben vurursam. Vallahi nasıl atamadı? Ya abi kaybet. Ye gol, bu gol sana girsin Mahmut birader. Pişt birader, bu gol sana girsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyunlarının en kötü oyunlarını oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar futbol oyunlarının en kötü oyunu değil de bu oyun biraz daha iyi oyunu ama bu oyun birazcık iyi. Aman birader bu gol sana girsin ama kendi kalemize attık. Ne seviniyorsun lan göt? Bir de seviniyor göt diye. Ama kaleye geçiyor. Abi oha man. O ye o yemen. D D D D. Nasıl sapladık? Şu golün güzelliğine bak abi ya. Messi bu gol sana girsin birader. Volkan Ateş topu sürdü. Ya hocam ama bak. Biz kaç gol attık? Tabii ki de abiniz 70 gol attı. O da bok kadar amına koyayım, hepsi beleş. Uy. Lan fake attı şeref. Gerçi o şerefli de değil de. <laughs> Hangi taraftar bizim taraftar? O yemen. Bu onların taraftarıysa onlara küfür edeceğim. Bakın götüm çok güzel. O ye. Geldi Doğukan vurdu ananı. Hocam ben müthiş bir forvetim. Ne vuruyorsun Kamal? Senin de Kamal'ın da var ya bir güzel var ya orada döndürüp neyse. Anladınız arkadaşlar. Gol yiyeceğiz. Bir de Kamal atıyormuş. Kamal'a geçiş yaptım. Messi senin Ya Messi müthiş bir vuruş. Hocam ileriye at boşum. Kamal çıktı. Kamal Kamal. Lan at ileriye at. Ya bakayım ya çıkmıyor. Messi. Oğlum adam akıllı top at işte şuraya. Adama atıyor anasını.
Beyler berabere kaldık. Şimdi bunu öğrenmek iyi oldu. Bu yemem birader, hiç gol yemem ben. O yemem birader. Birader. Uf, pasın güzelliğine bak. At onu gelme. Atmadan gelme. Atmadım dedik. Sen bildiğin bize gol attıracaksın oğlum. Hocam pas atın ya. Bu bir bok yapmıyor zaten. Bak ne yapıyor ya. Ya sen git futbol oyna. Annenden git futbol oynamayı öğren. Hocam atsana. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Birader ne yapıyorsun? Az önce hiçbir olan yaşanmadı. Birader bu gol sana girsin birader. Niye tuttuk? Lan bizimkiler de mal yoksa bunlar da mal. Oha! Ayaksızın ayaksızı. Haydi kale tutarsın onu. Onu. Aa, Kamal atamadı. Come on, come on, come on, come on. Yine mi ben attım? Messi mi? Kaleci istiyor. Volkan Demirel. Volkan Demirel. Volkan Demirel. Nasıl bir MVP o? Ben Volkan Demirel şov yaptım arkadaşlar. Ben kaleci şeyine gideyim değil mi? Kaleci antrenmanına gideyim ben arkadaşlar. Volkan Demirel o. Ne lan? Ezildim lan. Arkadaşlar ben bu saatten sonra kaleciyim. Manchester City'nin kalecisi Ederson. Bugün kaledemizde sahnelerde kaleci Ederson ya. Bir top gelmiyor. Ben böyle de giderim kardeş ya. Biz kaleciyiz ama öyle bir kaleci değilim yani. Ben de böyle bir kaleciyim ama. Adam bir şey olmadı. <gasps> Kupa kazanma maçı. Şimdi Arjantin Dünya Kupası'nı kazanıyor mu? Ananı ben senin ağzını. Emiliano Martinez. Martinez. Ananı. Emiliano Martinez. Ne oldu lan? Değil mi? Hocam top nerede? Valla. What? What the fuck? Video küfürlüdür 15 yaş üstü. Şaka, şaka lan şaka, istediğin için diyelim. Bir yaşındaki gelsin diye. Tamam ne yapıyorsun kalede? Kamer ben senin var ya ananı. Kamer seni ben ağzına. No bro. Gel. Tamam X X X X. Öpücük öpücük koymuş resmen. Tell me what you want. That's class.
Hep Kemal yüzünden gol yedik değil mi chat? Yorumlarda yazın, Kemal yüzünden mi gol yedik, ben yüzünden mi? Şimdi yani arayacak ya, bu oynamayı bilmiyor ya. Siktir git, bu nasıl oynamış? Beş Sigma. Sempatik skills. Ya abi bir gol atın ya. Kamal. Ya o nasıl adamını koyayım? Kamal XXX. Bir de kendi kalesine atacağım. Ya söyle. Ya Messi bir bok edemiyorsun ya. At şu golü gitsin. Bak kupa maçı bu. Bu kupa maçı. Ananız. Ananız. Kupa maçı beyler. Haydi. Haydi. Onlar bir bok yapamıyor ya. Kral atsana golü ya. Şu golü atmalısın ya. Hayır. Mallar mallar. Hep senin yüzünden kaybettik. Yine Messi MVP olmuş. O kupa senin götüne girsin. Messi kardeş, o kupa senin götüne girsin. Götünden de taşşak olarak bize hediye olarak gelsin. Böyle bir hayalimiz var arkadaşlar. Ya ben sıkıldım bu oyundan. Sıradaki oyunumuza geçelim. Ama o mobil mi? Hayır değil. O da Roblox oyunu. O zaman hadi geçelim. Tamam hadi geçelim. Hadi geçelim, durun durun. Şimdi onunla bir konuşma yapacağım. Messi neredesin lan? Ha, benim Kemal arkım arkadaşlar, şaka lan bu Kemal mi? Messi sen kupayı kazan, yok bu video. Messi sen kupayı kazandın ya, o senin götüne girsin. Hadi bay. Mı. Ah. Ya bu nasıl oyun? Bunun mobil olması gerekiyor amına koyayım. Arkadaşlar bu maç bana noob mu mal gibi oynuyor demeyin. Çünkü ben bu oyunu cidden bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız burada? Hop buna mı basacağım? Neye basacağım? Burada ne oluyor arkadaşlar? Bana bir şey ver. Oy çok dondu lan. Kendini yere atınca donuyor herhalde. Kardeşim ben öldüm ya. Kardeş nereden maça gidiyoruz? Ben buranın skillslerinden anasını. Hocam sol kanat tabii ki de. Hiç unutmuyorum sol kanatlı. Oo! Ya ben senin ağzına. Wow. Çok yakışıklı bir seksi bayansınız. Bana bayan diyenin amına koyayım. Mesela ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum. Onu söyleyeyim bak, şu Jerry kadar olamadık amına koyayım.
Alt tarafı hakemlik yapıyor. Korner korner.
Türk server'a gitmişiz bir daha. Ananı. Uf. Nasıl koydu lan? Nasıl koydu lan? Nasıl koydu lan? Nasıl koydu lan? Bak bir kurdu. Burada bir koydu ananı.
Hocam ne bakıyorsun ya? Referi ne bakıyorsun amına koyayım?
Ananı.
Başlık. Aa hocam full. Hocam yemin ederim full. Kör müsün hoca? Senin ağzına sıçayım hoca. Hoca senin ağzına sıçayım. Şimdi ban yiyeceğim amına koyayım. Şimdi YouTube'dan ban yiyeceğiz. Ya bu nereye gidiyor? Ay, ananı. O nasıl şut arasını? Öyle pas olmadı hayatta.
Adam ben kullanabilir miyim? Ne olur, ne olur, ne olur.
Oradan şut çek, sana götümü vereceğim birader. T ile bas. T harfi nerede? T nerede oğlum? Ben telefondan oynuyorum. Ben bilgisayardan oynamıyorum. Daha paramız yetmiyor. Nice queen. We to the fig of it. Ah.
Ananı hoca.
Hoca görmüyorum ya. Bak şimdi gol atacaklar. Golü de saymam, seni de sikerim. La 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 la. Ben defansım kale, ne yapıyorsun? Kale ben de senin yanında durayım ya. Siktir git amcık. Gel işte. Top kamera. Aha. Bizimkiler geldi. Topa vurdu. Yine geliyoruz. Ben maç izleyeyim böyle. Daha iyi değil miydi? Şimdi zaten gol atamıyorum. Nesquik geliyor. Nesquik geliyor. Ananı, bana mı top geliyor? Bana mı top geliyor? Yok. Bizim kaleye gelince. Ama bizim kaleye mi geliyor? Yemin ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş sana hayırdır, bilek kırma yaparız istersek. Bak görüyor musun beni? <laughs> Hocam çıktı. Çıktı hocam. Ha ha papi, happy papi happy. Ha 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 pipi. Van van cha cha cha. On pas atın lan.
Ya canım yapıyorsun ya. Seni de sikerim, onu da sikerim.
Kim gol attı? Oğlum bu top? What the fuck? What the fuck are you baby? Ben bu oyuna girersem biraz daha ban yerim. O yüzden ben direkt çıkayım. Öbür oyun arkadaşlar, bu sefer futbol oyunu yok. Brr. Şaka lan, Brookhaven da yok amına koyayım. Zip bir şey yok. Arkadaşlar videomuz bu kadar ya, siktir git bu kadar.
Şaka lan, bu kadar da. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı istiyorsan abone ol. Abone olmazsan abone olma. Çok da sikimdeydi amına koyayım. O sırada benim siyah.